Kronolojik olarak bu olaya baktığımız zaman aslında ilk isyanı demeyelim de değişim sürecini hatırlatan kişi lider Ekrem İmamoğlu olmuştu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değişim gerekiyor demişti. Sonra iyi hatırlayın, C H P lideriyle birlikte bir toplantı gerçekleştirmişti. O toplantının ardından da kronolojik olarak geldiğimiz zaman Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan artık değişimin gerekli olduğunu ifade ederek arkadaşlarını da yanına alarak, kurmaylarını da yanına alarak o yürüyüşe başlamıştı. Ardından Faik Öztrak bir açıklama yapmıştı. Cir, cirmi kadar yer yakar demişti, ateş olsa demişti. Ve hemen ardından bugün işte biraz önce izlediğiniz C H P liderinin o açıklamalarını sizlerle paylaştık. Ve diyor ki C H P lideri, ben başarılıyım, gitmiyorum, yirmi beş milyonun hakkını korumaya devam ediyorum dedi. Mealen açıklaması bu. Ve bunun üzerine akşam saatlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan çok çarpıcı bir tweet geldi. Bir kamuoyu yoklaması da diyebiliriz bir başka açıdan. Ve dedi ki değişime davet, C H P'de değişim, Türkiye'de değişim, iktidar için değişim, sürece katılımınızı, görüş ve önerilerinizi bildiriyorum dedi. Resmi kendi Twitter hesabından bunu yayınladı. Dakikalar içerisinde yüzlerce binlerce R T aldı ve hemen ardından da beğeni aldı. O yorumlar gelmeye başladı o tweetin altına ve onunla birlikte de bir internet sitesi açtı. Hemen sağ üst tarafta görüşünü bildir ikonu vardı. Oraya bildiren insanlar görüşlerini bildirdi. Oradaki kamuoyu yoklamasının ardından çıkacak neticede deniyor ki Ekrem İmamoğlu da, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da yol haritasını belirleyecek. Tabii önümüzdeki günlerde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Bu kamuoyu yoklamasının ardından nasıl bir sonuç çıkacak? Ekrem İmamoğlu değişimle ilgili sözlerini ve seslerini daha mı yükseltecek? Onu ilerleyen günlerde görmüş oluruz. Bir